Boş tencere, boş tava, taş mı kaynatacağım bunlarda? Filem boş, pazar arabam boş. Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan, sen coş.
Gaye, gaye, ey gaye. Aldığın maaşla İstanbul'da ev tutamamışsın. Ya biz ne yapalım? Bizi ateşe atmışsın. Yangın var.
Ya hep beraber, ya birimiz. Biz haklıyız, kazanacağız. Evet dostlar, bizler Mersin'de Özgür Çocuk Parkı'nda iktidara sesleniyoruz. Daha önce seslendiğimiz gibi bir daha haykırıyoruz. Bizi duyun diyoruz ve taleplerimizi kısaca sıralıyoruz. Yandaş tarikat kontenjanından atanan yetersiz yöneticilerin elinde kurumlarımız kötürüm oldu. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde yüz binlerce yurttaşımız günlerce yıkılan binaların enkazında sesimi duyan var mı diyerek can pazarı yaşadı. On binlerce canımızı kaybettik. Daha fazlamız yaralandık. Sakat kaldık. Yöneticileri deprem bölgesi olan ülkemiz için bilimi rehber edinen tedbirler almaya davet ediyoruz. Kalkmasına, kitlesel gösterilerine rağmen devam ediyor. İsrail'in durdurulması için mali, ticari, ekonomik yaptırımlarında devreye girmesi gerekiyor. Elbette inanıyoruz. Gerçekten de ihracatımız arttı. Yani ülkemizin geliri arttı. Ama emeklinin geliri bu yıllar içinde sefalet düzeyine düştü. Emekliler arasında konut sahibi olma oranı her yıl azalıyor. Daha önce emekli ikramiyesiyle konut sahibi olunabiliyordu. Şimdi ise maaşla kiraya bile yetmiyor. iki bin iki yılında asgari ücret yüz seksen dört lira iken en düşük emekli aylığı bunun yüzde kırk fazlası olan iki yüz elli yedi liraydı. Bugün en düşük emekli aylığının on yedi bin iki liralık asgari ücretin yüzde kırk fazlası olan yirmi üç bin sekiz yüz iki lira olması gerekiyor. Çünkü asgari ücret toplumun ortalama ücreti olamaz. Her emekçi insanca yaşamaya yetecek bir ücrete layıktır. Artık kiramızı ödeyemez hale gelmiş durumdayız. Korkarız ki bu politikalardan vazgeçilmezse artık bu ülkenin emekleri sokakta yaşamaya başlayacaktır. Emekliler, emekçileri seçimden seçime göz boyayan politikalarınızdan vazgeçin. Yeter artık diyoruz. Bu politikalar bizim sabrımızı tüm emekli aylıklarına derhal ve seyyanen ek zam yapılmalıdır. Memurlara Ağustos'ta seyyanen ödenen sekiz bin iki yüz T L tüm emeklilere de derhal ödenmelidir.
üç. Konutsuz emeklilere gelirlerine uygun ödemeli sosyal konutlar yapılmalı. Depreme dayanıksız konutlar uygun ödemeli kredilerle sağlamlaştırılmalıdır. dört. Anayasanın sendika kurma hakkı ve toplu sözleşme hakkı ile ilgili elli bir ve elli üçüncü maddelerine emekliler veya uluslararası sözleşmelerde yer alan herkes ibaresi eklenerek emeklilerin sendika kurma ve toplu sözleşme hakkı anayasal güvenceye alınmalıdır. beş. Emekli sendikaları statü yasası çıkarılmalıdır. altı. Tüm emekli maaşları asgari değil, insanca yaşam ilkesine göre hükümet ve emekli sendikalar arasında yapılacak toplu sözleşmeyle belirlenmelidir. yedi. Aylık bağlama oranı yani A B O eskiden olduğu gibi yüzde yetmişe çıkarılmalıdır. sekiz. Yıllardır safsaklanan intibak yasası derhal çıkarılmalıdır. dokuz. İşçi, memur ve Bağkur emekli aylıkları arasındaki adaletsizlik giderilmelidir. on. Bayram ikramiyesi adı altında verilen harçlıklardan vazgeçilmeli ve tüm emeklilere yılda dört defa birer maaş ikramiye ödenmelidir. on bir. S G K ile banka arasında yapılan protokol görüşmelerine emekli sendikasının da katılması yönünde yasal düzenleme yapılmalı. Emekli maaş promosyonları üç yılda bir değil, her yıl ödenmelidir. on iki. Emekli maaşlarında alınan muayene, tedavi ve ilaç katkı payları, payı kesintileri kaldırılmalıdır. on dört. Toplu taşıma araçlarında emeklilere ve eşlerine ücretsiz eş, ulaşım hakkı sağlanmalıdır. on dört. Emekli yurttaşlara yaşamlarının sonbaharında hak ettikleri saygı gösterilmeli. Yalnız yaşayan, hasta ve bakıma muhtaç olan emekli ve yaşlı yurttaşlar için devlete ait huzurevi sayısı artırılarak bakım hizmetleri yaygınlaştırılmalıdır.